Ana. Daha bir haber yok değil mi?
Yok oğlum. Ancak kalksınlar, konuşsunlar. Sen gönlünü ferah tut.
Tamam anacığım. Hadi Allah'a emanet ol. Benim bugün önemli işlerim var. Ana. Eğer Zeliha'dan bir haber alırsan...
Sen merak etme. Sen aklını işine gücüne ver. Her şey iyi olacak.
Öpeyim ana.
Günaydın Kadriye Ana.
Günaydın.
Berat abim yine erkenden gidiyor.
İşi varmış. Ama aklı da gönlü de başka yerde kızım. Başka yerde.
Oğlum, komiserin bu karakolda söylediği dayak meselesi nedir?
Ya dede içeride dedim ya. Daha önce küçük bir olay olmuştu, onu sordular. Önemli bir şey yok.
Siraç, burası büyük şehir oğlum. Başın belada mı? Mesele nedir?
Ya vallahi billahi bir şey yok dede. Sen rahat olasın. Hem ya dede siz nereye gittiniz de kayboldunuz böyle?
Dede, dede, dede. Geçmiş olsun. Bak be dede, bu Malik Efendi seni İstanbul'larda kayıp mı etti?
Ya ben dedemi neden kaybedeyim? Dedem dedi gemiye binelim diye.
Ya yanlış vasıtaya bildirmiş Malik bizi.
Ya dede bunu zaten kıblesi şaşmış. Sen nasıl doğru vasıtaya bindirsin? Şu tipe bak bir ya.
Bekir. Sen kahveye dön. Nazım baba yalnız kalmasın şimdi.
Yok abi, ben dedemi sağ salim eve bırakmadan bir yere gitmem. Maazallah sen de kaybedebilirsin.
Malik sen dön kahveye abicim. Şimdi babam hıncını senden almasın.
Tamam abi.
Helal olsun Siraç abi. İnsanın senin gibi abisi olsun. Ne güzel koruyorsun kardeşini babandan.
Uzatma Bekir.
Ne oldu Kadriye Ana? Neye sıkıldın gene?
Berat abiyle Zeliha ablanın işi. Deden de aramadı. Ne oldu acaba? Ne dedi baban?
Bilmem ki. İstersen Zeliha ablamı arayıp soralım.
Yok. Biraz daha bekleyek.
Yardım lazım mı?
Vay Berat, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Var mı gelişme?
Haber bekliyoruz.
İnşallah bu gösteri işe yarar da atımımız olur bir an önce. Bak gör o zaman her şey ne kadar güzel olacak.
Katılım nasıl?
Bence kalabalık olacak gibi gözüküyor ama dikkat etmeliyiz çünkü araya provokatörler sızabilir.
Haklısın.
İstersen sen de kap şunları hadi sana zahmet. Ha? Gidelim.
Tamam.